Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci, Özge Yağız'dan mutlu karelerle geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Bodrum seyahatinin en güzel karelerinin paylaşılmayan taraflarını da sizler için paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, ikilinin en güzel ve en özel anları, en muhteşem görüntüleri ve sevilen paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.